Maçları bir görelim, haftanın maçlarını. Alanyaspor, Fenerbahçe Alanyaspor, Galatasaray Eintracht Frankfurt maçı. Fenerbahçe Alanyaspor maçı ne olur Abdülkerim abi? Erteleme maçı. Ee, bu karşılaşmada Fenerbahçe'de kimler oynayamayacak?
Evet.
Onu bir görelim. Bu çok önemli çünkü ona göre e, değerlendirmemizi yapalım.
Sema, Semedo hariç alınan alınan hiçbiri oyun, zaten Edson al,
Semedo hariç alınan futbolcular arkadaşlar getirir misiniz? E, Nene statü gereği, Asensio statü gereği, Kerem statü gereği, Ederson statü gereği, Jhon Duran sakat, Edson Alvarez de statü gereği çünkü o da e, sakat da aynı zamanda.
evet. Sakat da aynı zamanda.
Mert Hakan Yandaş sakat.
Evet.
E, sevgili seyirciler, Nene, Asensio, Kerem, Ederson, Jhon Duran, Edson Alvarez ve Mert Hakan Yandaş e, sevgili seyirciler Alanyaspor maçında yok.
Evet. Evet.
E, bir şimdi tahminleri alalım.
Evet.
Abdülkerim abi.
Ben söylüyorum. Fenerbahçe Alanyaspor maçını Fenerbahçe kazanır. Yalnız şöyle kazanacak. Ya şöyle kazanırsa kazanacak. Trabzon maçından çok daha zor zorlanacak. Yani Trabzon maçındakinin en az iki üç katını daha zorlanacak. Trabzon maçını çok rahat kazandı. Çok rahat.
Alanyaspor da iyi bu sıralar.
Evet. Zaten ona dayanarak söylüyorum. Şey, en son Konya'yı geç bu hafta Konya'yı Konya'da yendiler.
Deplasmanda.
Müthiş bir santrafor bulmuşlar. Bir arada Fener'le adı geçmiş diye duydum. Müthiş bir santraforları var. Müthiş gol at, goller attı hocam. Ee, çok tehlikeli deplasmanda bir takım. Fenerbahçe çok zorlanacak. Trabzon maçı işte kırmızı karttan sonra çok kolay hale geldi. Dolayısıyla çok zorlanacak ama her şeye rağmen çarşamba günü de olsa Fenerbahçe seyircisi olaya el koymuş durumda. Kadıköy eski havasına dönüyor.
E, bugün Fenerbahçe yönetimiyle görüştüm. Aynı bayrak şov Alanya maçında da devam edecek. O bayraklardan e, sevgili seyirciler.
Evet, evet. O bizim zamanımız. Sinan bilirsin o bayrakları.
Evet Ahmet Hocam, Fenerbahçe Alanyaspor.
Elde.
Vallahi yani Fenerbahçe rahat alır demek futbolun gerçeğine aykırı. Hele statü gereği oynayamayacak bazı transferler olduğu için de bunu söylüyorum. Yani illaki iddia oyna derse elim gitmez ama Fener kazanır derim ama üç ihtimalle olabilecek bir maç. Yani Fener'in kazanmasıyla Fener'in kazanmaması bana göre yüzde elli elli.
Karşılıklı gol var. Peki Rasim, Fenerbahçe Alanyaspor.
Fenerbahçe kazanır.
Fenerbahçe kazanır diyor. Sinan abiciğim.
Fenerbahçe kazanır.
Fenerbahçe kazanır diyor. Ben de Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum.
Bilimsel tahmin ekolüyüz biz biliyorsun.
E, Fenerbahçe kazanır ama Alanyaspor'da gol atar, onu da söyleyeyim. E, ve Perşembe işte Şampiyonlar Ligi, bir anda hava değişti.
Oradan başla.
These are the champions. Ertem bir güzel bir şeyler
Evet.
Şampiyonlar Ligi müziği verin
konuşalım ya.
Evet.
arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi Avrupa'nın hatta dünyanın en özel ligi. E, Galatasaray'ımız Eintracht Frankfurt'la oynayacak Perşembe. Frankfurt'ta e, saat yirmi ikide Almanya'daki vatandaşlarımız da maçta olacak.
Oo, saldırsınlar.
Niye? Yok be abi saldırsınlar falan.
Yani maça <laughs> diğer maça gitsinler alın.
Dur be abicim, niye saldırsınlar? Galatasaray sahada saldırsın Eintracht Frankfurt'a oyun olarak.
Ertem'im ben temenni... Of. Bu nasıl bir müzik arkadaş?
Sen böyle kal biraz Sinan abicim. Kal, o kaldı, o dondu.
Galatasaray kazanır.
Galatasaray kazanır dedi Sinan abi.
Ciddi mi söylüyorsun abi? Bilimsel mi?
Galatasaray kazanır dedi Sinan abi.
Sinan abim de mi?
Sinan abi Osimhen haberinizi bir daha verir misiniz? yüzde doksan beş.
Muhtemelen Osimhen oynayacak.
Osimhen muhtemelen oynayacak diyor Sinan abi.
Muhtemelen oynayacak.
Osimhen sahada. Ahmet hocam.
Frankfurt mutlaka kazanacak.
Yo, şomazlı adam.
En az Frankfurt en az iki farklı kazanacak. Yani bir, bir tek farklı kazanmayacak, iki farklı kazanacak, üç farklı da olabilir, dört farklı da olabilir.
Ne yaptın hocam?
Abi neyse fikrimi sordum, ben de cevap verdim.
Peki.
Yani Eintracht Frankfurt'un Galatasaray'ı örneğin iki sıfır yenmesi büyük sürpriz mi?
Doğru söylüyorsun. Değil tabii.
He.
Can Uzun da orada. Can Uzun.
Ben kim uzun kim kısa bilmem. Ama Eintracht Frankfurt Galatasaray'ı yenecek.
Hayır hocam, milli futbolcu. Bayer Leverkusen maçında golü de var.
Sinan abi uzun.
E, Eintracht Frankfurt Bayern Münih'e üç bir yenildi ama e, maçı izlemenizi bir tavsiye ederim.
Ee? Ben izledim.
E, Can Uzun golü atan futbolcu çok da iyiydi.
Ertem Can Uzun.
Mesela Eintracht Frankfurt Türkiye'de oynasa Türkiye Ligi'nde şampiyonluğa oynar.
Ertem Can Uzun adam mıdır değil midir? Bunun cevabını ver.
Bravo.
Ra- Rasim özür dilerim.
Bir dakika. Eintracht Frankfurt Türkiye Ligi'nde oynasa şampiyonluk olur demiyorum.
yüzde yüz tabii.
Şampiyonluğa oynar.
Oynar.
Kesin.
Can Uzun adam mıdır Ertem?
Ki adam oğlu adam.
Can Uzun.
Genç çocuk milli futbolcumuz herhalde adamdır ya.
Bu
Adam metre misin ya, sürekli adam ölçüyorsun.
Niye her her milli futbolcu adam mı?
Adam tabii hocam, herhalde o milli formayı giyenler karakteriyle de giyiyorlar.
uzun, kısa
Ne
Adamdır aslan.
Karışım karışım.
fark etmez.
alakası var ya?
Abdülkerim abicim.
Ben de seyrettim Frankfurt'un Leverkusen deplasmanında üç bir kaybettiği son maçı seyrettim ben de. Ahmet Çakar gibi düşünüyorum. Tehlikeli bir takım.
Çok tehlikeli.
Yalnız bilimsel düşündüm. Rasim gibi yaptım evde. Şöyle bilimsel bir düşündüm. İçime bir şey geldi. Skor geldi gözümün önüne. Ben skoru söyleyeyim. Gözümün önüne gelen skor. iki iki beraberlik gördüm.
Ben de gözüme gelen skoru söyleyeyim mi?
Eintracht Frankfurt iki, Galatasaray iki. Beraberlik gibi gördüm. Ama maç üç ihtimalli bir maç ha.
Bu arada iki iki muazzam bir skor
Galatasaray da
Bak ben
bence. Şahane bir
kazanabilir.
kötü gördüm.
skor. Bir puan bir puandır orada.
Bak şu anda gördüm.
Galatasaray da kazanabilir. Frankfurt da kazanırsa sürpriz olmaz. En iyisi iki iki.
Eintracht Frankfurt üç, Galatasaray sıfır gördüm.
O. Ne?
Yapma, Allah korusun.
Şu anda mı?
Ertem'im temennim elbette galibiyet ama Sinan abimin tahmini de beni hareketlendirdi açıkçası ama
Yazsanıza Sinan Engin, Osimhen yüzde doksan beş oynayacak.
Niye kazanmış?
ben bilimsel baktığımda Eintracht Frankfurt Galatasaray berabere bitecektir diye düşünüyorum.
Ee, umarım Galatasaray'ımız kazanır.
Beraberlik.
Ben de e, Galatasaray'ımız kazanır diyorum. Böyle maçlarda çok fazla bir şey demek istemiyorum. Yapmayayım tahmin. İnşallah Galatasaray kazanır ama ben de iki iki diye bekliyorum. Beraber iki iki vallahi benim de aklımdan geçen
Vallahi mı?
Bana da beraberlik.
skor. Şimdi e, haftanın maçları devam etsin arkadaşlarımdan ve geldik Cuma günü. Sinan abicim, Göztepe-Beşiktaş e, muazzam bir atmosfer, muhteşem bir atmosfer. Çok zor bir maç Göztepe Beşiktaş.
Of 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 of.
Cuma akşamı oturacağız. Böylesine önemli bir karşılaşma. Sinan abimize soralım.
Beşiktaş kazanır.
Trabzonspor Gaziantep.
Ee,
Burak Yılmaz. Çok da iyi.
berabere.
Trabzon Gaziantep berabere dedi Sinan abi. Kasımpaşa Fenerbahçe.
Fenerbahçe kazanır.
Galatasaray-konyaspor pazartesi.
Galatasaray kazanır.
Rasim'cim. Göztepe-Beşiktaş.
Ertem bana göre sürpriz diyeceğim, Göztepe kazanır. Beraberlik gibi kokuyor bilimsel olarak ama
Trabzonspor Gaziantep.
Trabzon alır.
Kasımpaşa-fenerbahçe.
Fener alır.
Galatasaray-konyaspor.
Galatasaray alır. Yalnız Ertem. Galatasaray alır ama Frankfurt'ta da Toppmöller diye bir hoca var.
Ne?
Toppmöller.
Toppmöller, o eski futbolcu.
Hocam Toppmöller iyi bir hoca. Bizim dikkat etmemiz lazım.
Peki. Ee, Abdülkerim abi.
Hocam sen Toppmöller'in maçını yönettin mi?
E, yönetmişimdir. Bakmam lazım kayıtları.
Ben alttan gideyim. Galat Galatasaray kazanır.
Alttan gidelim Abdülkerim abi.
Galatasaray kazanır. Fenerbahçe kazanır. Trabzon kazanır.
Aa, net net.
Beşiktaş kazanır diyemiyorum o kadar net. Üç ihtimalli maç diyor.
Eyvah.
Peki.
Yani üç
Eyvah.
Cevaplar çok açık.
ihtimalli maç.
Cevaplar çok açık. Şaşıracaksınız. Hazır olun.
Az o şaşırmayız.
Göztepe yenilmez. Yani Beşiktaş kazanamaz. Gaziantep yenilmez. Yani Trabzon kazanamaz.
Kasımpaşa yenilmez.
Kasımpaşa yenilmez. Fenerbahçe kazanamaz yani.
Galatasaray kazanır.
Galatasaray Konya maçında da Konya'nın Galatasaray'ı yeneceğini düşünüyorum.
Aa!
Aa, bu var ya, bu böyle bir şey olursa ben karşında şöyle yapacağım.
Çok acayip.
Estağfurullah.
Ya Ahmet, ya Ahmet mübarek mübarek adamsın diyeceğim.
Hadi bakalım. Ertem onu sen okuyuver. Biz seyrediyorlar.